Selam, ben Kıvanç Ökten. Gallerli vücutçu Flex Lewis iki bin on sekiz yılında iki yüz on iki pound kategorisindeki yedinci mister Olympia şampiyonluğunu kazandıktan sonra iki bin on dokuz yılını büyüyerek geçireceğini, iki bin yirmi yılında da ağırlık limiti olmayan Open kategoride yarışmaya başlayacağını söylemişti. Kendisine iki bin yirmi mister Olympia için gönderilen özel davetiyeyi kabul eden Flex Lewis'in kapalı kapılar ardında hiçbir fizik güncellemesi paylaşmadan hazırlıklarına devam ettiği zannediliyordu ki bugün bir video yayınlayarak üzerine gittiği takdirde tüm kariyerini bitirebilecek bir sakatlıkla uğraştığını ve her ne kadar büyük bir hayal kırıklığı yaşasa da sağlığını öne koyarak yarışmadan çekildiğini açıkladı. Flex Lewis'in iki yüz on iki pound yani doksan altı kilograma inebilmek için hacminden ve doluluğundan ödün verdiği ve bu kategoride hiçbir zaman yüzde yüz potansiyelini ortaya koyamadığı bilinen bir gerçek. Kendisi vücut geliştirme tarihinin en komple, en tehlikeli kısa vücutçularından biri ve ağırlık limitini düşünmeden hazırlandığı takdirde rahatlıkla mister Olympia'da ilk altıya girebilecek seviyede bir sporcu. Özellikle iki bin on yedide Kore'de düzenlenen Asya Grand Prix'sinde çok tartışmalı bir kararla yendiği Hadi Choopan ile tekrar aynı podyuma çıkacak olması beni çok heyecanlandırıyordu ama kısmet olmadı. Ne demişler? Bugün yaşa, yarın savaş. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere.